İtalyan harcamalarımız demek? İtalyan ne harcamalarımız. İtalyan ne demek? arkadaşlar. ne demek? İtalyan Hükümet demek? İtalyan ne demek? İtalyan ne ve ne ne İtalyan ne demek? İtalyan ne demek? İtalyan ne demek? İtalyan ne demek? Yut dışı <laughs> <laughs> İthalat ne demek? Aldırır, <laughs> mal ve hizmet alınır Peki mal ve hizmet alınır İthalat Neden eksi? Para veriyoruz Mal aldığım zaman ben dolay Veriyorum Mal sattığım zaman Ülkeme döviz girişi oluyor mu? Evet Mal sattığım zaman ülkeme döviz girişi oluyor Evet. Peki bu benim ülkemin enflasyonunu etki ediyor mu? Etki evet. ediyor. Evet. Evet. Nasıl ediyor? Hocam, Hocam,